Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası Logaritma ikinci testle karşınızdayım. Birinci sorudan başlayalım. 3 üzeri x eşittir 5 ise x kaçtır? Eğer bizim kuvvetimizde bilinmeyen varsa o bilinmeyeni o kuvvetten ancak ve ancak logaritma indirebilir arkadaşlar. Şunu diyeceğim. X eşittir logaritma 3 üzeri 5. Şu şekilde sağlamasını yapabilirsin. 3 karşıya gittiği zaman x'e bir kafa atıyor arkadaşlar. 3 üzeri x eşittir 5 olmuş oluyor. Yani bakın üstel fonksiyonun tersi logaritma, logaritma fonksiyonun tersi üstel fonksiyon. Cevabımız Adana olmuş oluyor. İkinci sorudayım. 2 üzeri x olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisidir? Yine benim x'i yalnız bırakmam isteniyor. Demek ki logaritma 2 tabanında y yazmalıyım. Cevabım Ceyhan olur. Üçüncü sorudayım. Logaritma 2 tabanında 9 eksi x kare fonksiyonu en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? 9 eksi x karenin pozitif olması gerekiyor. X karemizi karşıya attık. 9 büyüktür x kare. Şimdi burada şu mantığı yürüteceğiz arkadaşlar. Karesi 9'dan küçük olan sayılar kimlerdir? Eksi 3 ile 3 arasındaki sayılardır. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Dördüncü sorudayım. Logaritma 3 tabanında x eksi 1 bölü 5 eksi x fonksiyonunun en geniş tanım kümesinde kaç tane x tam sayısı vardır diyor. X eksi 1 bölü 5 eksi x'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. X eksi 1'imiz sıfıra eşitliyorum. X'imiz 1. 5 eksi x'i sıfıra eşitliyorum. X'imiz bakın karşıya gönderelim 5 çıktı. Yani ben şu ana kadar kökleri bulmuş oldum. Eşitsizlik tablosu yapacağım. 1 ve 5'i tabloma yazıyorum. Köklerimi işaretliyorum. Ve en sağdan hangisiyle başlamalıyım? Eksi mi artı mı? X'in işareti artı, x'in işareti eksi. Artıyı eksiye böldüm, eksi. Demek ki buradan eksiyle başlamalıyım. Değiştirmeliyim, değiştirmeliyim. Peki ne isteniyordu benden? Bu ifadenin sıfırdan büyük olduğu bölgeler isteniyordu. Demek ki 1 ile 5 arasındaki bölgeyi taramalıyım. Peki 1 ile 5 arasında hangi tam sayılar var? 2, 3 ve 4. Demek ki 3 tane x tam sayısı olabilir. Cevabımız Ceyhan. 5. sorudayım. Fx logaritma 5 eksi x tabanında 4x eksi 1. Hemen yazıyorum arkadaşlar. 4x eksi 1 sıfırdan büyük olacak.
5 eksi x sıfırdan büyük olacak. Bir kuralımız daha vardı. 5 eksi x 1 olmayacak. 4x büyüktür 1, x büyüktür 1 bölü 4. 5 büyüktür x oldu. X'i karşıya, 1'i karşıya atalım. 4 farklı x. Şimdi x'imiz 1 bölü 4'ten büyük olmalı. 5'ten küçük olmalı. Bu ikisini birleştirdiğimizde 1 bölü 4 ile 5 arasındaki kümeyi buluruz. Yalnız bu kümenin içerisinde 4 var. 4'ü buradan çıkarmalıyım. Bu kümede bulunan x tam sayılarının toplamını soruyor. 1 var, 2 var, 3 var. 4'ü alamam. Bakın 5 yok. O zaman şunları topladığımızda cevabımız 6 Bursa olmuş oluyor. 6. sorudayım. Fx eşittir logaritma x eksi 3 tabanında 85 eksi x. X eksi 3'ümüz sıfırdan büyük olmalı. 85 eksi x'imiz sıfırdan büyük olmalı. Bir de arkadaşlar tabanımız 1 olmamalı diyorduk. X eksi 3'ümüz farklı 1 olmalı. Peki hemen şuradan yazalım. 3'ten büyük olmalı. Eksi x'i karşıya attım. 85'ten küçük olmalı. 3'ten 85'e kadar olan tam sayıları buraya yazalım. 4, 5, 6, 84'e kadar geleceğim. Yalnız burada arkadaşlar şunu da hemen çözümleyelim. Eksi 3'ü karşıya attım. X 4'ten farklı olmalı. Yani buradaki 4'ü ne yapmalıyız arkadaşlar? Çıkarmalıyım. Buradaki terim sayısını nasıl buluyorduk hatırlayalım. Son terimden ilk terimi çıkarıp artış miktarına bölüyorduk. 1 ekliyorduk. Buradan da 80 olacak. Cevabımız Bursa. 7. sorudayım. Fx eşittir logaritma mutlak x tabanında 16 eksi x kare olacak. 16 eksi x karenin sıfırdan büyük olması gerekiyor. 16 büyüktür x kare diyerek bunu da arkadaşlar x karelerimiz 16'dan küçükse x'lerimiz 4 ile eksi 4 arasında olmalıdır mantıken. Peki diğer bir incelememiz gereken durum mutlak değer x'imizin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. Peki mutlak değer x'in sıfırdan büyük olması için x'in sıfır olmaması gerekir. Onun dışında tüm değerleri alabiliriz. Mutlak x zaten her zaman sıfırdan büyüktür. Bir incelemem gereken durum daha. O da arkadaşlar mutlak x'in 1 olmama durumu. Bunun için x'in eksi 1 ve x'in 1 olmaması gerekiyor. Peki üst tarafta x'lerimiz eksi 4 ile 4 arasında olmalıydı. O zaman ben eksi 4 ile 4 arasında olmalıyım ancak bu kümedeki 0 Eksi 1 ve 1'i kümeden atmalıyım. Eksi, eksi 1, 0, 1 cevabımız Denizli. 8. sorudayım. Fonksiyon tanımlı olması için x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? X eksi 2'nin sıfırdan büyük olması gerekiyor. X'imizin 2'den büyük olması gerekiyor. 6 eksi x'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. Ve x'imizin 6'dan küçük olması gerekiyor. Peki tabanda x değişkeni ile ilgili bir durum yok. O yüzden hani 1 olmasın durumunu incelemeyeceğiz. 2 ile 6 arasındaki tam sayıların hepsini alabiliriz. 3 olur, 4 olur, 5 olur. Toplamda arkadaşlar 3 tane durum var. Cevabımız Bursa. 9. sorudayım. Fonksiyonun en geniş tanım kümesini sormuş yine arkadaşlar. X eksi 7 sıfırdan büyük olmalı. X kare eksi 3x eksi 4 sıfırdan büyük olmalı. Bir diğer durumda x eksi 7 1'den farklı olmalı. Şimdi x'imiz bir kere 7'den büyük olmak mecburiyetinde. Şimdi ikinci durumu çözelim. Burayı çarpanlarına ayıracağım. Eksi 4'e artı 1, x eksi 4 çarpı x artı 1 büyüktür 0 olmalı. Köklerimiz ne olacak arkadaşlar? 4 veya eksi 1. Bunları tablo yapalım. Eksi 1 ile 4'ü buraya yazıyorum. Köklerimizi çizelim. Artıyla başlayalım. Bizden artılı bölge isteniyor. Ve buradan şunu anlıyorum. X'imiz eksi 1'den küçük ve 4'ten de büyük olmalı diyorum. Peki aynı zamanda 7'yi karşıya gönderirsek x'in 8 olmaması gerekir. Peki 7'den büyük olmalıyım, eksi 1'den küçük olmalıyım, 4'ten büyük olmalıyım. Bu 3 kümenin de arkadaşlar kesişimini almam gerekecek. Dolayısıyla 7 sonsuz aralığı bu 3 kümenin de kesişimi olacak. Bu kümede tabii 8 elemanı var mı arkadaşlar? Var. Bu kümenin içerisinden 8'i atmalıyım. Çünkü tabanımı 1 yapıyor. Cevabım Denizli. 10. sorudayım. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X kare artı x artı 1 sıfırdan büyük olmalı. Şimdi böyle eşitsizliklerde biz kök bulurduk arkadaşlar. Şuranın kökünü bulmaya çalışalım. Çarpanlarını ayırmaya çalışıyoruz. Ayrılmıyor fark ettiğiniz üzere. Burada delta'ya bakalım. B kare eksi 4 a çarpı c formülünü uyguladık ve deltamız sıfırdan küçük çıktı. Bu ne demek? Kök yok. O zaman ben mantıken tabloya yazabileceğim hiçbir kök yok arkadaşlar. X karenin işareti artıysa da en sağdan artıyla başladım. Kök göremediğim için işaretimi değiştirmiyorum ve benden artılı bölgeler istendiği için de bütün tabloyu tarıyorum. Bu şu anlama gelir.
Bütün sayı doğrusundaki sayılar benim logaritmamın x kare artı x eksi artı 1 kısmını sıfırdan büyük yapar. Yani cevabımız Denizli. 11. sorudayım. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X karenin 1 olmaması gerekir. X karenin sıfırdan büyük olması gerekir. Peki x karenin 1 olmaması için x'in 1 olmaması ve x'in eksi 1 olmaması gerekir diyorum. Sıfırdan büyük olması için de yalnızca 0 olması benim için yeter. Zaten tüm sayıların kareleri sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Peki tek incelemem gereken bir yer kaldı. O da şu. X kare eksi 4x artı 4 sıfırdan büyük olmalı. Peki buranın köklerini bulalım. X eksi 2'nin karesinin açılımı bu arkadaşlar. X'imiz 0, x eksi 2'yi 0 eşitledik. X 2 çıktı. Tablomu yapıyorum ancak 2 biliyorsunuz ki çift katlı kök. En sağdan artıyla başlamalıyım. İşaret değişmiyor. Artı. Benden zaten artılı bölgeler istenmiş. Artılı bölgeleri alıyorum. Sayı doğrusundaki tüm bölgeleri taradım. Yalnız dikkat ettiyseniz 2'yi almadım. Çünkü burada eşitsizliğimin bu kısmında eşitlik yok. Yani büyük eşit olsaydı 2'nin içini doldururduk ve 2'yi de alırdık diyorum. Pekala, bütün sayı doğrusunu almalıyım. Yani R'yi almalıyım. Ancak bu kümeden 0'ı, eksi 1'i, 1'i ve 2'yi atmalıyım. Yani eksi 1, 0, 1, 2 bu kümeden çıkmalı. Cevabım Edirne. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi, pardon, 12. sorudayım. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi R olduğuna göre A tam sayısı kaç farklı değer alabilir? Şimdi yukarıda bir soruda daha yapmıştık arkadaşlar. X kare eksi ax artı 9 sıfırdan büyük olmalı. Peki şöyle bir tablo yaptığımız zaman en geniş tanım kümesi R dediğine göre burada bütün bölge artı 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 olarak taranmış olması gerekir. Çünkü x karenin işareti artı olduğu için en sağdan artıyla başlayıp artıyla devam etmem gerekir. Ve en geniş tanım kümesi R dediği için burada hiçbir şekilde kök olmaması gerekir. Kökün olmaması delta'nın sıfırdan küçük olması demektir. Peki b kare eksi 4ac'yi uygulayalım. A kare eksi 4 çarpı a çarpı c sıfırdan küçük olmalı. A kare eksi 36 küçüktür 0. Bu da a kare küçüktür 36. Karesi 36'dan küçük olan sayılar 6 ile eksi 6 arasındaki sayılardır. Kaç farklı tam sayı değeri dediği için arkadaşlar Bu aralıktaki tam sayıları yazıyorum. Eksi 5, eksi 4, gideceğim 0'a kadar, gideceğim 5'e kadar. Bu tarafta 5 tane, bu tarafta 5 tane 10, bir de sıfırımız var. Toplam 11 farklı değer alabilir 12C. Logaritma 3. testle devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi bakıyorum. X'imiz logaritma 3 tabanında 1 bölü 9'muş. Ve 2 eşittir logaritma 3 tabanında y eksi 1 eşitliği verilmiş. Hemen bunları çözmem gerekiyor. Şöyle yapalım. Logaritma 3 tabanında 1 bölü 9'u şu şekilde yazalım. Biz üslü sayılardan biliyoruz ki arkadaşlar 1 bölü 9 1 bölü 3'ün karesidir. Bu da 3 üzeri eksi 2'dir. Peki devam edelim. Logaritma 3 tabanında 1 bölü 9 yerine 3 üzeri eksi 2 yazacağım. Logaritmadaki kurallarımızdan eksi 2'yi başa göndereceğiz. Eksi 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3. Burası zaten 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Eksi 2. Kimi bulduk biz? X'i bulduk. Peki aynı şekilde y'ye geçelim arkadaşlar. Şuradaki 3'ü karşıya atıyorduk ve 2'ye bir kafa atıyordu arkadaşlar. 3 üzeri 2 eşittir y eksi 1 oluyordu. Peki buradan devam edersek 9 eşittir y eksi 1. Eksi 1 karşıya geçti. 10 eşittir y. Peki x'imizi eksi 2 bulduk. Y'mizi 10 bulduk. Eksi 2 artı 10 cevabımız 8 Bursa. İkinci sorudayım. 4'ü karşıya gönderiyorum arkadaşlar. 0'a bir kafa atıyor. A eşittir 4 üzeri 0. A buradan 1 geldi. 7'yi karşıya atıyorum. B'ye bir kafa atıyor. 49 eşittir 7 üzeri B. B de buradan 2 olmalı diyorum. Toplamlarını sormuş. Cevabım 3 C. Üçüncü sorudayım. Buradaki 3'ü karşıya atıyorum ve şu içerideki parantezin içerisindeki ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. Bakın arkadaşlar 4 tabanında x, 3'ü karşıya attım. 3 üzeri 1. Peki şimdi de 4'ü karşıya atalım. Aynı mantık. X eşittir 4 üzeri 3'ten cevabımız 64 Denizli. Dördüncü sorudayım. Fx logaritma x eksi 4 demiş. Ters 2 nedir? Görüntüsü 2 olan x nedir aslında bu sorunun söylemek istediği şey. Logaritma x eksi 4 eşittir 2 olsun diyorum. Ve biliyoruz ki logaritmada tabana bir şey yazmadıysak burada 10 olduğu anlamına gelir. 10 karşıya çıktı. X eksi 4 eşittir 10'un karesinden 100. X eşittir 104 oldu. Cevabımız C. 5. sorudayım. Logaritma 2 tabanında 2x eksi 3 kare eşittir 1 olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Burada arkadaşlar parantezlerin yeri çok önemli. Öncelikle içerideki parantezimize dikkat edelim. 2x eksi 3 kare dışarıdaki parantezin üstünde. Yani dışarıya büyük bir parantez yapalım. Kare bunun dışında. Peki içerideki logaritma 2 tabanında 2x eksi 3 değerinin ya 1 olması ya da aynı bu değerin eksi 1 olması gerekir diyorum. İki farklı koldan çözeceğim soruyu. Peki 2'yi karşıya gönderdim. 2x eksi 3'ümüz 2 üzeri 1'den 2'dir. 2x'imiz 5'tir ve x'imiz 5 bölü 2'dir. Aynı mantık diğer tarafa geçtim. 2 eksi 1'e bir kafa atsın. 2x eksi 3 eşittir 2 üzeri eksi 1. Bu zaten 1 bölü 2 oluyor bakın arkadaşlar. 2x eşittir. Eksi 3'ü karşıya attım. Artı 3 olarak geldi buraya. Ve buradan 1 bölü 2 artı 3. Bu da 2x eşittir 7 bölü 2 oldu. Herkesi 2'ye bölersek x'imiz 7 bölü 4 olur. Peki x'lerden birini 5 bölü 2 buldum. Diğerini 7 bölü 4 buldum. Alabileceği değerlerin toplamı sorulmuş. 5 bölü 2 ile 7 bölü 4'ü topluyorum. Paydalarını eşitlersek 17 bölü 4 cevabımız. 6. sorudayım. K pozitif bir gerçel sayı olmak üzere fonksiyonu için f3k 2 bölü 3 olduğuna göre k kaçtır diyor. Şimdi burada f3k 2 bölü 3 dediğine göre x yerine 3k yazdığımda görüntümüz 2 bölü 3 çıkıyormuş. X yerine 3k'mızı yazalım arkadaşlar. Logaritma 3k tabanında 3k eksi k eşittir 2 bölü 3. Peki düzenleyelim. Logaritma 3k tabanında 2k eşittir 2 bölü 3 olacak. 3k'yı karşıya atalım. Şunu karşıya gönderebiliyoruz. 3k'nın 2 bölü 3. kuvveti eşittir 2K'dır. Peki ben 3K'nın 2 bölü 3. kuvvetini şu şekilde yazabiliyor muyum arkadaşlar? 3K'nın karesinin 3. dereceden kökü yazabiliyorum. İşte bu 2K'ymış. Peki her iki tarafın küpünü alırsam işte köklerden kurtuluruz. Buranın da küpünü alalım. Buranın da küpünü alalım ki küp kökle küp gitsin ve içeride 9K kare kalsın. 2K'nın küpü de 8 çarpı K küptür. K kare ile K küpü sadeleşti ve cevabımız 9 bölü 8 gelmiş oldu. Zaten bize K'yı soruyor. Cevap 7. sorudayım. F ters 1 2 olduğuna göre A kaçtır? Bu tip ifadelerde arkadaşlar 1 ile 2'nin yerini değiştirdiğinizde fonksiyonunuz tersten düze döner. Yani fonksiyonda 2 yazdığımda 1 görüntüsünü elde ediyormuşum. Logaritma 4 tabanında 2 artı a eşittir 1 oluyormuş. 4'ü karşıya gönderelim. 2 artı a eşittir 4 üzeri 1'den 4. A da buradan 2 gelir. Cevabımız Bursa. 8. sorudayım. 3 üzeri x fonksiyonunun ters fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Fx'i ters fonksiyon bulurken fx'e y yazıyorduk arkadaşlar. Y eşittir 3 üzeri x. Daha sonra x'i yalnız bırakmak için x eşittir logaritma 3 tabanında y'ye çeviriyorduk. Daha sonra da arkadaşlar x'imizi f ters gibi düşünerek y'leri de x'e çevirerek biz fonksiyonumuzun tersini elde etmiş oluyoruz. Demek ki cevabımız 3 tabanında x Adana. 9. sorudayım. Logaritma 2 tabanında x fonksiyonunun ters fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Yine fx'e y diyeceğim. Logaritma 2 tabanında x. X'i yalnız bırakmak için 2'yi karşıya gönderelim. 2 üzeri y eşittir x. X yerine f ters x yazıyorum. Y'leri de x'e çeviriyorum. Ters fonksiyonumuz bakın 2 üzeri x'miş. Yani cevabımız C. 10. sorudayım. F ters eksi 2'yi istiyor. Bu şu anlama gelir. Eksi 2 görüntüsü eksi 2 olan x kimdir? Peki x eksi 4 eksi 3'ü eksi 2'ye direkt olarak eşitleyebilirim. Buradaki eksi 3 arkadaşlar şu logaritmadan bağımsız kendi başına, bunu karşıya gönderelim. Logaritma 5 tabanında x eksi 4 eşittir artı 3 eksi 2'den 1. 5'i karşıya attım. X eksi 4 eşittir 5 üzeri 1'den 5. Eksi 4'ü karşıya attım. Cevabımız 9. 11. sorudayım. Fx eşittir logaritma 2 tabanında x artı 1 artı 2 ve biz arkadaşlar şu ifadenin toplamını sormuş. F3'ü bulmak için x yerine 3 yazmalıyım. Logaritma 2 tabanında buraya 3 yazarsak 3 artı 1'den 4 artı 2. Peki logaritma 2 tabanında 4'ü 2 tabanında 2'nin karesi diye yazarsak 2 başa geldi ve bu ifade 2'ye eşit oldu. 2 artı 2'den de cevabımız 4 oldu. Peki aynı şeyi f ters 3'e de uygulayalım. Bunun için logaritma 2 tabanında x artı 1'i 1 artı 2'yi 3'e eşitlemem lazım. Görüntüsü 3 olan x'i merak ediyorum ben. Dolayısıyla artı 2'yi karşıya atıyorum. Logaritma 2 tabanında x artı 1 eşittir artı 2 karşıya eksi 2 olarak geçti. 2'yi karşıya gönderelim. X artı 1 eşittir 2. X de buradan 1 geldi. Yani 3'ün görüntüsü 4'müş. 1'in görüntüsü de 3'müş. Dolayısıyla cevabımız 4 artı 1'den 5 olmuş oldu. İkinci sorudayım. Fx logaritma 2 tabanında x eksi 4 olduğuna göre ters fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Yine fx'e y diyerek yoluma devam edeceğim. Logaritma 2 tabanında x eksi 4. 2'yi karşıya gönderdim. 2 üzeri y eşittir x eksi 4. Eksi 4'ü karşıya gönderdim. 2 üzeri y artı 4 eşittir x. Bakın arkadaşlar, x yalnız kaldığında karşımıza çıkan fonksiyon bizim ters fonksiyonumuz oluyor. Yalnız y'leri x yaptığımızda tabii ki. Y'yi x yapalım ve x yerine de f ters x yazalım. Alın size f ters fonksiyonu 2 üzeri x artı 4 olduğu için cevabımız alın. 13. sorudayım. Fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta birebir ve örten bir fonksiyondur. Tersini sormuş yine. Yine ben fx'ime y diyerek yoluma başlıyorum. Y eşittir logaritma 7 tabanında x eksi 3 eksi 2 logaritmadan bağımsız. Eksi 2'yi karşıya attım. Y artı 2 eşittir logaritma 7 tabanında x eksi 3. Peki 7'yi karşıya gönderelim arkadaşlar. 7 üzeri y artı 2 eşittir x eksi 3. Eksi 3 karşıya geçti. 7 üzeri y artı 2 artı 3 eşittir x. X yalnız kaldığına göre ben şu anda ters fonksiyonumu görüyorum. Tabii ki y'yi x yaparsam.
7 üzeri x artı 2 artı 3. Hangi şıkta var arkadaşlar? C. 14. sorudayım. Fx 3 üzeri x eksi 5 eksi 7 olarak verilmiş. Birebir ve örten fonksiyon. Genelde birebir ve örten söyleniyorsa bu sorularda tersiyle ilgili bir işlem yapacağımız anlamına gelir. Çünkü birebir ve örten olmayan fonksiyonların biliyorsunuz tersi alınamaz. Yine ben fx yerine y yazarak 3 üzeri x eksi 5 eksi 7'ye eşitleyeceğim. Peki eksi 7'yi karşıya attım. Y artı 7 eşittir 3 üzeri x eksi 5. Peki kuvvetteki bilinmeyeni kim indirir aşağıya? Logaritma indirir. O zaman x eksi 5 eşittir logaritma 3 tabanında y artı 7 diyeceğim. Peki tek yapmam gereken eksi 5'i karşıya atmak. X eşittir logaritma 3 tabanında x artı 7. Buna parantez yapalım, artı 5 ile karışmasın. İşte bu ifade benim ters fonksiyonum. Tabi burada y'yi x yaptım farkındaysanız. 3 tabanında x artı 7 artı 5 cevabımız Bursa.